Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, maçım var. Ona hazırlanıyoruz ve ne maçı? Beach voleybol. Yani küfür değil biliyorsunuz. Beach voleybol. Sahil voleybolu arkadaşlar. Plaj. Tövbe estağfurullah. Kapı bir anda kendi kendine açıldı. Dedim ne oluyor? Plaj voleybolu. Kumda voleybol oynayacağız. Maçımız var. Aslında dün de vardı. Dün de yağmur falan filan vardı, iptal ettiler ama hiç de yağmur yağmadı yani. Ya yarın, yani yarın değil pardon. Cumartesi, şu an bugün pazar, yani bir Haziran. Yeni yeni yeni. Cumartesi günü olan da çimdeydi. Arkadaşlar bu isteğimize bağlı. Bu kumda ya çorapla ya da çorapsız oynayacağız. Ben çorapla oynamayı tercih ediyorum. Çünkü sıcakta ayağımız terleyince kumlar ayağımızı bırakmaz, yapışır ayağımızın altına. Ee, hiç sevmem. Öyle bir iğrenç bir huydur ki yani zaten. Şimdi neyse, kıyafetlerimi giyeceğim. Kıyafetlerimizi giyinelim yani. Arkadaşlar şimdi bizim e, şeyin voleybolun şöyle dev diye e, normalde giydiğimiz forma değil tişörtü var. Beach voleybol diye forma istemediler. Bakın arkadaşlar şöyle dev. Bunun mavisi de var ama sarı güneşe daha dayanıklı diye sarı istediler. <coughs> Son bir tane gösteriyorum. Şöyle dev. Biz Fenerbahçe Ataşehir Kulübü'nde, Fenerbahçe Ataşehir'e gidiyorum ama arkadaşlar onun bir artık bir kulübüne gittiğim için, takımı olduğum için dev. Şöyle. Sonra böyle klasik dizlikler. Arkadaşlar bu arada ben Fenerbahçe'yi buraya boş yere yapıştırmadım. Bayağı kötü yırtılmıştı. O da şey olsun diye yapıştırdım. O zaman ben hadi bunları giyineyim, sonra da geleyim. üç, iki, bir. Tada! Giyindim. Şöyle altını da şöyle göstereyim. Arkadaşlar dizliği şimdi takmadım. <clears throat> Yani kumda dizlikle oynar, evet biliyorum ama şimdi dizlik şimdi takasım gelmedi. O yüzden kolumda şöyle bir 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 gezdireceğim şöyle. Şimdi saçımızı yapmaya gidelim. Toplayacağız yani. Neyse. Evet. Arkadaşlar şimdi saçımı toplayacağım ama size uğraştırmamak için e, saçımı toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Hmm, şimdi şuralardan biraz fazla çıktığı için şöyle bir tane şeyim var, yapıştırıcı gibi. Gratis'ten aldım. Onu yapacağım.
Bu. Evet, şimdi şöyle şu H Y P mi, H Y P mi. Sonra burada bir şey var minik. Onun şeyini korumak için. Ben de göremiyorum ki size göstermekte. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu çıkardım. Şöyle küçük bir kapak var. Dedem izliyor. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yapıyorsunuz. Biraz sert bir şey. Bayağı sert bir şey. Şu an şuralarımdan çıktı. Onları buraya sabitleyeceğim. Şöyle ayna var şurada. Bekleyin. İşe yarayan bir ürün seviyorum. Hele ki balerinler için çok güzel bir şey. Buradan çıkmış. Buradan çıkmış. Tamam yaptım. Bu şeyi de kapadım. Kapattım. Bakın yok şu an. E, balerinler için çok güzel bir şey. Yani bale topuzu yapıyorsunuz ya, şuralardan saç çıkıyor. Onlar için çok güzel bir ürün. Ben seviyorum yani voleybolcu olarak. Voleybolcunun sıkıntıları bunu da gerek şey yapıyorum. Arkadaşlar şimdi benim bir köpeğim var. Ona da özel Fenerbahçe forması yaptırdık Fenerbahçeli olduğum için. Onu da götüreceğiz. Şimdi onu giydirdik. Acayip de komik oldu. Şimdi size e, biraz sonra göstereceğim. E, çorap olarak evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi gene bizim kulübün dev çorabı. Dev. Çorabım çok dev. Oh. Darling, darling. Ben giyip geleyim annem. Hop giydim. <laughs> Evet arkadaşlar, arkadaşlar dikkat, bu video çok geçişlidir. Yani çok fazla geçiş yaptım böyle bim bom bim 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 bom beyaz. <laughs> Evet az önce alakasız bir şey yaptım. Alakası olmayan bir şey yaptım. Evet biliyorum. Evet arkadaşlar şimdi minicik bir süslenme. Minicik. Şöyle. Victoria's Secret'ımı sıkacağım. Çok önemli. Arkadaşlar Victoria's Secret Aqua Kiss. Aqua Kiss çok güzel. Yani çok güzel bir şeyi de var. Kokusu da var. Bak, ah! Arkadaşlar böyle yaptım. Oh, yaptım. Burnuma onun kokusu geldi. Wow. Huça Düğün var. Diyorum acaba ne oluyor? Tüfekli saldırı. Aga koy prentavi me yusiki pita vita mere jesa goidaya pita. Tak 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 tak. Ay onun unutuldu ya o. Arkadaşlar bu yüz T L'ye aldım. Çok güzel. İçinden çiçek çıkan, içinden çiçek çıkıyor. Şurada çiçek oluyor dalla birlikte minik bir çiçek ama kullandıkça arkadaşlar çiçek eriyor. Yani çiçek gidiyor. O yüzden ben de biraz fazla kullandığım için çiçek gitti. Elveda. Aslında yeşil en sevdiğim renkli çiçek çıkmıştı. Arkadaşlar bu şeffaf sürüyor ama beş dakika bile olmadan pembeleştiriyor. Onu çok seviyorum. Ben bir kere voleybolu unutup böyle gitmişim. Hoca bana şey demişti. Ee, sen dudağına bir şey mi sürdün demişti. Ben dedim ki. Aklıma ilk başta gelmedi. Ondan sonra bir geldi, ben bunu sürmüştüm. Dedim ki yo hocam gelmedi. Yo sürmedim. Böyle ay nasıl yalancılık yaptım orada ya. E, ne yapayım? Ya, unutmuşum. Unutmuşum sürmüşüm yani. Bak şimdiden pembeleşmeye başladı mesela. Evet pembeleşmeye başlamış. Anlık sürmeyeceğim. Abartı bir şey yap. Ay böyle kaldım bir. Abartı bir şey yapmayacağım. Ya bir şey yok senden. Senden ne lan? Neyse evet her şeyim hazır. Hazırım. Hazırım yani. Çok Şimdi size arkadaşlar köpeğimi göstereceğim. Çok komik bir köpeğim. Ah, komik. Ya Fenerbahçe formasıyla. Arkadaşlar böyle. Di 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 di. Çok komik. Bana, bana tezahürat yapacak. Kendisi havlayarak onlar arkadan la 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 la. Dedim ki her şey bende var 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 var. Evet arkadaşlar yürü yürü yürü. Şapkamı taktım. Şapka da bana bunaltıcı geliyor. Yani sevmiyorum şapka. Arkadaşlar şapka çirkin olduğu için şapkayı çıkardım. Güneş kremi sürmeyi unuttum. Onu süreceğiz. Bu şey peki? Çık ya. Neyse şu yapraklara siz şey yapmayın. Çiçek, sizi çiçeğin oraya koydum. Arkadaşlar kapı kargaşası. Anne Cemre'yi arayıp bunu ondan haber almam için çok mu geç?
Yani. İn canım benim.
Ha anne bir versene telefonu, hemen arayayım hemen.
Arkadaşlar biz çıkıyoruz ve ben hala güneş kremi sürüyorum. Ne kadar deli bir insan.
Çekiç gibi bir şey var mı?
O.
Yavru, yavru bir kadın soruyormuş. Yavru kedilerden biri ölmüş de onu gömmek için.
Ne?
Çekiçle şey mi ölünür ya? Allah Allah. Ben ne bileyim çekiç.
Ne? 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 Ne?
Yok, biz şimdi kapıdayız anneciğim.
Ne? Beş, beş.
Küçük olan ölmüştür kızım. O zaten yaşaması mümkün değil onun. Beklesin bak.
Hayır. Yok anne. Anne arabada sürerim. Anne şapka, şapka almayayım mı? Ne yapayım?
Al yanına al.
Şapka kötü duruyor bende ama. Of yavru kedi ölmüş arkadaşlar. Dayanamamış bak küçük olan.
Emzirmedi ya. Zorla tutup zorla emziriyordu. Süt tozu aldık, bir şey yaptık. Süt tozunu da bu kabul etti.
Almayınca alın.
<laughs> Ölmüş ya.
Şimdi gidiyor yavrusunun yanına.
Hayır. Değil.
Aa, gelen. Bu sonra gelen küçük.
Bu sonra gelen, evet.
Ah canım. Ay.
Süt tozu aldık ona. Süt tozuyla günaydın. Süt tozuyla besliyorduk ama süt tozunu da içmiyordu. Zorla tutarak şunu, zorla tutarak emziriyordum.
Ay.
Dün misafirim vardı, uğrayamadım akşam.
Dün akşam gece ben ablamdan gelirken baktım iyiydi ama.
Ne oldu ki bilmiyorum. Dün de iyi.
Aa bari geç kalıyoruz, hadi hadi. Ya baksana dedim.
Anne onlar ayağına tırmanıyor.
Bu pantolon.
Çabuk. Kot pantolonuna tırmanıyor. Aa!
Hadi görüşürüz Caneciğim.
Ya anne.
Ay, üzülme anneciğim ya.
Anne nasıl üzülmeyeyim ya?
Özel. Üzülme bebeğim, tamam.
Arkadaşlar biz şimdi çıktık.
Ekmek istediğin fazla çekersin.
Aa, voleyboldan falan çıktım.
Fazla Burada ölmez Hepimizi gömer o.
Ya size söylememe gerek yoktu. Voleyboldan falan çıktım.
Ben çok çektim bu hayatta.
Yani bayağı şey, yorgunum zaten.
Değil bir iki yıl onunla yaşamak.
<coughs> Ya uykum var, yoruldum.
Bir dakika çekemem o karıyı. Ha.
İyi kazandık bu arada. Madalyamı göstereyim hatta.
Doğa.
Yani geldik.
Gerçekten fantazmaya devam ediyor musun? Merak ediyorum.
Şimdi yemeğimi yiyeceğim falan filan.
Nilay ödüllendiriyor Fatih. Farkında mısın?
Dinleniyorum yani.
Evet.
Bana gidip maaşına zam istediğin zaman Mustafa'ya haksızlık olur demedin mi?
Bakın arkadaşlar madalya şu. Pim pom pim pim pom pim.
Dedi.
Ee, şimdi bize haksızlık olmuyor mu yani?
Ve şöyle bir şey. Fenerbahçe kulübü olduğu için
E Mustafa bir şey değilim.
Değil. Değil. Ben o zaman kendi paramla tutmuştum yani.
başarı madalyası.
Değil mi?
Bir daha da maçlar olmayacak galiba.
Öyle tutmuştum bu eve. Ayrıca babam sana hala kızgın. Abimin durumu ortada. Ne bu? Villayı aldın da baba bir tane Doğa'ya mı aldın? Çocuk muyuz biz hayatım?
Yani bu evde adaletin sağlanması için bir tarafın gelip diğer tarafına ihanete uğraması gerekiyor.
He. Oh çok yoruldum. <laughs> Evet arkadaşlar.
Öyle mi?
Saptırıyorsun.
Bugünkü videom bu kadar da hepinizi öpüyorum.
Fatih saptırmıyorum. Hiçbir şey saptırmıyorum.
Ne kadar öpsem azdır.
Ya umurumda değil benim ya.
Öpüyorum. Bay bay.
Ama Nilay Mustafa'nın hastalığını öyle bir güzel kullanıyor ki benim canım buna sıkılıyor.
Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ve videomu izlediğiniz için de çok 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 teşekkürler. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.
Ayrıca sen de fazla pasifsin yani.
O ne demek ya?
Abone olup like atmayı sakın unutmayın.
Ya sana da bir haller oldu Fatih. Resmen